Şimdi atların evcilleştirilmesi çok önemli. Bugünkü Kazakistan, Ukrayna bölgelerinde milattan önce dört bin beş yüz yıl önce atı evcilleştiren ve ulaşım aracı olarak kullanmaya başlayan kültürlerin Avrupa'ya ve Yakın Doğu'ya ulaştığı düşünülüyor. Atın evcilleştirilmesi insanlık tarihinde gerçekten çok önemli bir olay. Çünkü bundan daha önce çok sınırlı alanlarda yaşamaya mahkum toplumlar. Hiper yayılmacılık, belirli tarihsel teknolojilerin veya fikirlerin diğer kültürler tarafından benimsenmeden önce tek bir insan veya tek bir medeniyet tarafından geliştirildiğini öne süren bir hipotezdir. Hiper yayılım savunucularına göre dini uygulamalar, kültürel teknolojiler, megalitik anıtlar ve kayıp eski uygarlıklar örnekleri içerir. Böylece piramitlerin inşası gibi benzer kültürel uygulamalarla uğraşan tüm büyük uygarlıklar onları tek bir ortak atadan türetmiştir. Açıkçası hiper yayılmacılık modern tarihçiler gibi benim de kabul ettiğim bir görüş değil. Tüm buluşların tek medeniyetin elinden çıkmış olmasının hiçbir kanıtı yoktur. Ancak piramitlerin şekli bir mühendis olarak yıkılmayacak kule için en uygun biçim. Gökyüzündeki yıldızları ve gezegenleri takip etmeye çalışmak veya statik açıdan yıkılmayacak bir piramit şekli gökyüzünün sınırlarının bittiği yerde başlayan cennete ulaşmak ve onu araştırmak için ortak aklın yolu. Burada şunu bilmek gerekir. Modern astronomiye geçmeden önce eski ahit ve yeni ahit inancında cennetin fiziki varlığı dünyanın gökyüzü sınırında olduğu düşünülüyordu. Dünyayı da uzayın merkezi olarak görüyorlardı. Bu nedenle eski semavi dinlerde dualar genelde göklerdeki babamız şeklinde başlar. İslamiyet bu konuda bir bilgi vermiyor. Yani astronomiye göre yanlış bir söylemi yok. Ancak kültürler etkilendiği için ülkemizde bile birçok insan hala dua ederken gökyüzüne bakar ve ellerini gökyüzüne doğru açar. İlk ahitin ilk çevirilerinde cenneti gökyüzünün sınırlarında olduğu belirtilirken modern çevirilerde cennet ifadesi gökler olarak değiştiriliyor ve aslında gökler söyleminin evreni, tüm uzayı ve dünyayı yaratması olarak algılamamızı istiyorlar. Ben de şunu soruyorum. üç bin yıldır cennet hemen gökyüzünün sınırında olduğunu söyleyen bir metine bilimle birlikte sürekli değişikliğe uğratmak bu yazıların değişmez değiştirilemez olmasına zıt özellikler değil mi? Ayrıca bunlar Tanrı'nın kelamı ise zaten çıkış noktasında çelişkisiz olması gerekir. Allah'ın kelamı ise bunları göndermek için insanlığın yazıyı ve alfabeyi bulmasını mı beklemiştir? Eğer öyleyse yazısız dönemde insanların mutlak doğrulara veya Allah'ın kelamına ihtiyacı yok mudur? İşte bunlar bir muamma. Bu sorunlu hipotezler aslında semavi dinlerin sorununu da ortaya koyuyor. Ve neyse ki bu düşüncelerde yalnız değilim.
Ancak şimdiki söyleyeceğim hipotezi de düzeltmek gerekir. Pan-Babilizm, Orta Doğu'nun kültür ve dinlerinin ve genel olarak uygarlığın nihai olarak Babil mitlerinden türetildiğini ve bunun da Babil astronomisine dayandığını düşündükleri bir düşünce okuludur. Pan-Babilizm Almanya'da popülerdi ve on dokuzuncu yüzyılın sonlarından Birinci Dünya Savaşı'na kadar popülerliğini korudu. Adolf Hitler de sıkı bir taraftarıydı. Hatta bin dokuz yüz otuz dokuzda sinagogları ve tüm Katolik kiliseleri birden kapatmış ve yasaklamıştı. Yani onun savaşı sadece Yahudiler ile değil, ayrıca Katolik kilisesi ile de olduğunu söyleyebiliriz. Pan-Babilizmin temel ilkelerinden bazıları: Orta Doğu'nun tüm kültürleri ve dinleri nihayetinde Babil'den türemiştir. Babil mitleri sofistike bir Babil astronomi sistemine dayanmaktadır. Bu astronomi sistemi genellikle gizli yollarla diğer kültürlere yayılır. İbranice İncil ve Yahudilik doğrudan Babil kültürü ve mitolojisinden türetilmiştir. Şimdi bu hipotezdeki modern sorun da bellidir. Babil mitolojisi kendinden önceki Sümer mitolojisine dayanır. Yani kökü yanlış yere dayandırarak ve kanıtları yanlış yerde aramanın doğru sonuç vermesi zaten mümkün değildir. Yine medeniyetlerin birbirini çok yüksek oranda etkilediğinin birçok kanıtı vardır. Sadece din konusunda su, kadın ve görünmez mutlak tanrı bugün bence yaşam için en gerekli şeyler. Size onların ilk adını vereyim. İştar, Enlil ve Ab. Balıklı figür su tanrısı ziguratların tepesindeki su havuzlarının kralı diyebiliriz. Bugün dış gezegenlerde bile yaşam için su kanıtı arıyoruz. Daha önceki videolarımda aslında Allah kelimesinin İlulah kelimesinden geldiğini, etimolojik olarak Sümerler'de suyun ve müziğin ilahı demek olduğunu kanıtlamıştım. Diğer bir katmanda Hititler çok büyük kayıp parçaları birbirine bağlayan bir uygarlık. Hititçenin İndo-Avrupa dillerinin en eskilerinden biri olduğu kabul ediliyor. Avrupa henüz cilalı taş devrindeyken Anadolu'da demir çağı yaşanıyordu. Tüm Avrupa'ya metalurjinin Anadolu'dan yayıldığının güçlü kanıtları var. Bronz çağı Avrupa medeniyetlerinden en belirgin olanı Keltler aslında kendilerine Kelt demiyordu. Bu modern bir tanım. Bunlar aynı teknoloji seviyesinde çok farklı kültürleri içeren ama mitolojileri yine Anadolu'dan türemişe benzeyen toplumlar. Milattan önce beşinci yüzyılda Kelt yayılması, İngiltere'nin de Keltleşmesini sağlayan ve adalı medeniyetlerin ilki olan İskoçlar, İrlandalılar ve Gallerlilerin mitolojilerinde görülüyor. Hatta bu medeniyetlerin Kudüs'ün Nebukadnezar tarafından birinci tapınağın yıkılmasından sonra ortaya çıkması araştırmaya değer bekleyen bir konudur ya da araştırılmış ve gizlenen bir konudur. Çünkü bunlar semavi dinlerin eskiye dayanan söylemlerine uymayan ortodoks bulgular.
Birinci tapınak milattan önce onuncu yüzyılda Kral Süleyman tarafından Kudüs'te inşa edilen ilk tapınaktı. Milattan beş yüz seksen altıda Babililer tarafından yıkıldı. Birinci tapınağın yıkılması Yahudi tarihinde önemli bir olaydı ve Yahudi halkı üzerinde derin bir etkisi oldu. Babililerin birinci tapınağı yıkmasının birkaç nedeni yönetime karşı isyan etmeleriydi. Bir diğer sebep de Babililerin Yahudi dinini bastırmaya çalışmalarıydı. Birinci tapınağın yıkılması Yahudi halkına büyük bir darbe oldu ve bir sürgün ve zulüm dönemine yol açtı. Yahudiler artık vatansız bir halktı ve inançlarıyla birleşmişlerdi. Kayıp denen on kabile aslında kayıp değildi ve sadece diğer krallıklara veya kıtalara göç etmişlerdi. Kenanlılar zaten deniz insanlarıydı ve sözde arkeolojiye göre tüm dünyayı kaplayan eski bir uygarlığın da sahipleriydiler. Efsane kısmını atarsak ilk deniz imparatorluğu Kartaca, Kenan halkının kurduğu Roma'dan önce Roma'dan güçlü bir imparatorluktu ama merkeziyetçi değildi. Yine Yunanistan kara adasına alfabeyi götüren Fenikeli bir prensti. Herodot, Teban şehrinin kurucusu ve Grek alfabesinin mucidini Kadmus, Kadmus'un kız kardeşini Eropa ve babasını Agenor olarak verir. Agenor, Sur şehrinin ilk kralıdır ve yine bir tanrı kraldır. Yunan mitolojisinde deniz tanrısı Poseidon'un oğludur. Ne güzel tesadüfler değil mi? Sur şehri bugün Lübnan'da ve en eski yerleşim yerlerinden biri. Herodot, Kadmus kendinden bin altı yüz yıl önce yaşamış der. Bu da milattan önce iki bin yılı yapar ama Herodot dönemi böyle sağlıklı bir tahmin yapabilecek bilimsel verilere ulaşım için mümkün değildi. Zaten altını çizmek istediğim bilgi Yunan kara adasına yazıyı dolayısıyla medeniyeti götüren yine Fenikelilerdir. Latin alfabesi Fenike alfabesinden türemiştir. Şimdi bu göçlerin birini daha inceleyelim. Yakup'un merdiveni hikayesini inceleyin ve ilk İskoç kralların mitolojisinin aslında bir Yahudi peygamberi olan Yakup'un soyundan kurulduğunu görün. Britanya'nın ilk Davudik yerleşimcileri milattan önce beş yüz seksen altıda birinci tapınağın yıkılmasından sonra Kudüs'ten kaçan bir grup Yahudiydi. İngiltere'ye yerleştiler ve üç yüz yıldan fazla süren bir krallık kurdular. Davidik yerleşimciler dini ve kültürel gelenekleriyle tanınıyorlardı ve İngiliz toplumunun gelişmesinde önemli bir rol oynadılar. Başka bir videoda İrlanda mitolojilerinde nasıl yer aldıklarını anlatacağım. Bazıları Merlin'in Davut yerleşimcilerinin Britanya'da yerleşmesine yardım eden gerçek bir kişi olduğuna inanıyor. Diğerleri de Merlin'in İngiliz monarşisinin kökenlerini açıklamak için yaratılmış kurgusal bir karakter olduğuna inanıyor. Merlin ve Britanya'nın ilk Davidik yerleşimcilerinin tanıştığına dair bir kanıt yok. Ancak hikayeler arasında benzerlikler var. Hem Merlin hem Davidik yerleşimciler Britanya'ya gelen ve onun kaderini şekillendirmeye yardım eden yabancılardı.
Merlin efsanelerinin Davut yerleşimcilerinin kökenlerini açıklamak için yaratılmış olması veya Davut yerleşimcilerinin hikayelerinin Merlin efsanelerinden etkilenmiş olması mümkündür. Zira Kabbala haritaları, Merlin'in büyü haritası, Orta Çağ'daki astrolojiye göre dağıtılmış vücut çakraları aynı bilgiden beslendiğini şu an size görseller aracılığı ile kanıtlamış bulunuyorum. Düşünecek çok şey var. Neyse ki yolculuk düşüneceğimiz zamanı verecektir. Teşekkürler.